Merhaba. Ben kim olduğumu bildiğiniz kişi. Evet, artık kendime kim olduğumu bildiğiniz kişi diyeceğim. Çünkü önceki videolarımda zaten söylüyorum. Neyse arkadaşlar, bugün sizi mutlu etmek için ve güldürmek için yaptığım bir short videosunu, pardon, bir gördüğüm bir short videosu da değil. Kendim bulduğum bir shorts videosunu göstereceğim. Pardon, kendim zaten şu an yapıyorum. Ama Minecraft'ın bir özelliği. Sıvılar ve yemeği en çok sevdikleri şeyler. Su, çim. Lav, kaktüs. Şimdi orada kaktüs kalmamış. O yüzden şurada göstereyim. Kaktüsün üstüne lavı koyuyorum ve yok oluyor. Kaktüs kazanıyor ama bunu lav kazanıyor. Hop. Bakın gördüğünüz gibi lav kaktüs yedi. Şimdi şurada da hızlıca göstereyim. Şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, bu video biraz uzun biliyorum. Uzun, pardon, uzun olacak gibi görünüyor. Şöyle koyabildiğim yerlere kaktüs koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video gerçekten çok eğlenceli olacak. Ve arkadaşlar lütfen FNAF Security Breach videoma like atın. 5 like'tan sonra yeni bölüm gelecek. Sadece 1 like kaldı. Ve o like'ı da ancak sizin yardımınızla alabilirim. O yüzden 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar like attıysanız teşekkür ederim. Atmadıysanız teşekkür etmem, rica etmem. Ve sizi bu lava veririm. Gerçekten lava veririm ve kaktüsler. Gerçekten vermem de. Minecraft'ta dünyama girerseniz ve kanalıma abone değilseniz veya videoma like atmadıysanız sizi bu lav tuzağına veririm. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Envanterimi açacağım çünkü öyle kapatmam gerek. Bay bay.